Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Bu dersimizde yine aynı şekilde gerek ÖSYM'nin gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu soruları ele almaya çalışacağız. Dersimizi ilk defa dinleyen arkadaşlarımız için bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, e, soru çözümü videolarımızda geçmiş yıllardaki soruları bir araya getirerek bir deneme hazırlıyoruz. Örneğin iki bin on yılından bir soru olabilir içerisinde. iki bin on sekiz yılından olabilir. iki bin yirmi iki yılından olabilir. Bu şekilde gerek ÖSYM'nin gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bünyesinde e, sınavda çıkan soruları arkadaşlar bir deneme haline getirerek bu şekilde yirmi soruyu sizlerin istifadesine sunmaya çalışacağız. Bu dersimizde ise arkadaşlar ikinci denememizi çözeceğiz. Yine aynı şekilde ekranda gördüğünüz gibi her alan, alan ile alakalı sorular seçtik sizlere arkadaşlar. Bugün bir denemeye girmiş olsaydınız nasıl bir sonuç ya da soru sizi beklerdi arkadaşlar, bu dersinde, bu derste inşallah karşılık bulacak. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bismillah diyelim. Soru bir. Tecvid kaidelerinden hangilerinin meydana gelmesi için sakin nun gereklidir? Birinci sorumuz. Arkadaşlar hatırlayalım. Altı harf değil mi? Allahu hayyun halikun adilun ganiyyun he diyen sakin nundan sonra bu harfler gelirse izhar oluyordu. Doğru. İdgam meal gunneyi hatırlıyoruz. Sakin nundan sonra ya da tenvinden sonra yemnu harfleri. İklap yine aynı şekilde arkadaşlar. B harfi gelirse sakin nundan sonra kaide gerçekleşiyordu. Fakat meddilinin bununla bir ilişkisi olmadığı için doğru cevap arkadaşlar D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hud suresi ve kardeşleri beni ihtiyarlattı anlamındaki hadisiyle bu surelerin hangi özelliğine dikkat çekilmiştir? Evet, ekrana bakalım arkadaşlar. Bu sorumuzun ise doğru cevabı C şıkkı, ağır sorumlulukları hatırlatan bir içeriği oluşunu arkadaşlar dikkat çekildiğini görürüz Hud suresinde. Üçüncü sorumuz, Suyuti'nin Kur'an ilimleri konusunda yazdığı eserin adı nedir? Hatırlayalım. D şıkkı arkadaşlar, El İtkan fi Ulumil Kur'an doğru seçenek olacaktı. Arkadaşlar ben biraz e, soru cevap yaptığım için e, hızlı geçiyor olabilirim. Sizler videoyu duraklatarak kendiniz doğru seçeneği bulma fırsatı yakalayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi tasavvufi tefsir değildir? Bu da arkadaşlar çıkmış bir soru.
Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar D şıkkı Şevkani'nin Fethul Kadir adlı eseri tasavvufi eser değildir. Beşinci sorumuz, tefsir usulü dallarından Garibul Kur'an'ın konusu nedir? Garibul Kur'an. Bu sorunun cevabı ise arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de anlaşılması zor ve yabancı kelimeler olan D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi ravinin zaptına yönelik tan sebeplerinden değildir? Hatırlayalım, ravinin adaletini ve zaptını etkileyen bazı sebepler vardı arkadaşlar. Bizden zaptına yönelik olmayanı istiyor. Bunun cevabı ise arkadaşlar C şıkkı cehaletür ravi olacaktır. Yedinci sorumuz, herhangi bir hadis aliminin hadis almak için ileri sürdüğü şartları taşıdığı halde kitabını almadığı hadislerin bir başkası tarafından toplanarak oluşturulmuş eserlere hadis usulünde ne ad verilir? Bu sorunun cevabı ise arkadaşlar müstedrek olacaktı. Hakim en-Neysaburi'nin El-Müstedrek ales-Sahihayn adlı eseri doğru cevap olacaktı. Yukarıda tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Meşakkat, zaruret ve ihtiyaç gibi arızi bir sebebe bağlı olmaksızın ilkten konmuş olan ve normal durumlarda herhangi bir mükellefe ayrı ayrı hitap eden asli hükümdür. Hangi seçenekte arkadaşlar tanımı verilmiştir? Bu sorunun cevabı ise arkadaşlar C şıkkı azimet olacaktır. Dokuzuncu sorumuz, abdestin farzlarının ayette sayılan sıraya uygun yapılması anlamına gelen tertibin farz olduğu mezhepler aşağıdakilerden hangisinde birlikte ve doğru olarak verilmiştir? Bu da bir başka çıkmış sorumuz. Bu sorunun doğru cevabı ise B şıkkı Şafii ve Hanbeliler olacaktır. Burada önemli olan bakın sıraya uygun, uygun yapılması yani tertip. Onuncu sorumuz, celbul menfa'a ve defsul mefsede şeklinde özetlenen şer'i delil aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım arkadaşlar. E şıkkı istislah yani mesalih-i mürsele, celbül menfa'a yani güzel şeyleri, iyi şeyleri kazandırma, talep etme, defsül def'ul mefsede ise kötü şeyleri ortadan kaldırmayı özetleyen delilimiz idi. On birinci sorumuz, miktarı belirlenmeyen mehre ne ad verilir? Bu şekilde de arkadaşlar kısa sorular karşımıza gelebiliyor sınavda. O yüzden bunlara da e, dikkatli bir şekilde e, çözmeye çalışalım.
Bunun cevabı ise arkadaşlar B şıkkı mehri misil olacaktı. on ikinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi Allah'ın fiili sıfatları arasında yer almaz? Hatırlayalım. Cenab-ı Allah'ın zati, subuti, fiili, haberi sıfatları vardı değil mi? Burada fiili olmayan istiyor arkadaşlar. Hatırlayalım arkadaşlar. Burada doğru seçeneğimiz var olma, vücut olacaktı. Yani zati sıfat, vücut sıfatı. Diğerleri ise arkadaşlar bakın ten'im, tahlik, e, hidayete erdirme ve peygamber gönderme Allah'ın fiili sıfatları arasında yer almaktadır. on üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi Maturidi bilginlerden biri değildir demişiz. Bunun cevabı ise arkadaşlar B şıkkı Cürcani olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi Zeydiye mezhebi ile ilgili söylenemez? Biliyoruz ki en mutedil fırka arkadaşlar. Bunu artık kodladık. Günümüzde Yemen'de doğrudur. Aynı şekilde Hanefi mezhebine yakın olduklarını biliyoruz. Ilımlı oldukları için Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in hilafetini meşru görürler. Fakat arkadaşlar burada masumiyet inancı kabul edilmez. Cevap B şıkkı olacaktı. on beşinci soru. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın savaş esnasında yasaklamış olduğu müslenin manası aşağıdakilerden hangisidir? Bu da arkadaşlar çıkmış bir soru. Hatırlayalım İslam tarihi bilgilerimizden. C şıkkı organ kesmek burada doğru seçenek olacaktı. on altıncı sorumuz. İslam'ın doğduğu sırada Mekke'nin idaresi ile ilgili görevlerden eşnakın içeriği aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kabe'de biliyorsunuz arkadaşlar o dönemde Mekke'de çeşitli görevlendirmeler vardı. Su getirenler, yemek getirenler, seyahat güvenliğini sağlayanlar. Peki eşnakın görevi neydi? Burada arkadaşlar diyetlerin ödenmesi ve zararların tespiti eşnakın görevi idi. on yedinci soru. İngiliz Kraliyet Hanedanı'nın desteğiyle gelişen ve özellikle İngilizlerin mensup olduğu Hristiyanlık mezhebi aşağıdakilerden hangisidir? Hristiyan mezheplerinden de soru geliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bunun cevabı ise Anglikanizm olacaktı arkadaşlar.
on sekizinci sorumuz, Budizm'de nihai kurtuluşu ifade eden ve sönmek, sakinleşmek anlamına gelen terim hangisidir? Bunun cevabı ise arkadaşlar şöyle formül yapabiliriz. Bakın nihai kurtuluş ni ile başlıyor. Burada da bakın ni ile başlayan nirvana doğru seçeneğimiz olacaktı. on dokuzuncu sorumuz, Ebu Bekir Zekeriya Errazi'nin temsilciliğini yap-, yaptığı ve ruhun ölmezliğine inanan ekolün adı nedir? Ruh ölmez olarak kabul ediliyor ve temsilcisi arkadaşlar Fahrettin Razi ile karıştırmayın. Ebu Bekir Zekeriya Errazi. Bu sorumuzun ise arkadaşlar doğru cevabı Tabiiyyun olacaktı. Son sorumuz yirminci soru. Kurtuba'da doğan ve orada başkadılık yapan, Aristo'nun eserlerini şerh eden, ilahiyat, tıp ve astronomi alanlarda da eserler veren, görüşleri İslam dünyasında yankı bulmaktan daha çok Batı'yı etkileyen, Avrupa Birliği tarafından Avrupa'nın fikir mimarlarına kabul eden Müslüman düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Bu da arkadaşlar çıkmış sorularımızdan bir diğeri. Hatırlayalım. Batı'da daha çok ilgi gören alim C şıkkı İbn Rüşd olacaktı. Arkadaşlar bu dersimizin içeriği bu şekildeydi. Yine sizlerle beraber gerek ÖSYM'nin gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın geçmiş senelerde sorduğu sorularla ilgili bir deneme yaptık. İkinci denememiz oldu bu. Her alanla alakalı sorular buraya yazdık. Burada arkadaşlar kendinizi deneyin. Eksik kalan kısımlarınızı tespit edip ona göre inşallah çalışmalarınızı yönlendirirsiniz diye düşünüyorum.